Hangi kale atacak? Takımlar da son motivasyonlarını yapıyorlar. Çünkü bu penaltıların sonunda bir takım birinci lige çıkacak. Evet, penaltılar başlıyor. Burada da Sayın Hocamız kuralları söylüyor. İlk penaltıyı Bakırköy Yenimahalle atacak. Sultan var topun başında. Takım kaptanı.
Aferin Aleyna. Aleyna, kollarını aç.
Evet, kalede Aleyna dikkatli.
Hocam bunlar
Heyecanla izliyoruz hocamız. Kuralları hatırlatıyor tekrar kalecilere. Evet, heyecanla izliyoruz. İlk penaltı. Evet, ilk penaltı atılıyor. Geldi. Out'a gitti. Evet, out'a gitti. Dardanel Çanakkale geliyor. İkinci penaltı için.
Ayşe, bağırır mısın?
Haydi Elif abla. Haydi Elif.
Evet, Münevver kalede dikkatli. Elif topun başında Çanakkale'de. Atarsa 1-0 öne geçecekler. Atamazsa berabere devam edecek penaltılar. Evet, geldi. Evet, Münevver çıkardı penaltıyı. Şimdi Yenimahalle gelecek. Yenimahalle geliyor.
Böyle şey olmaz ki ya. Aleyna kullan.
Evet, ikinci penaltılar. Bakırköy Yenimahalle atarsa öne geçecekler penaltıda. Evet, geldi. Evet, gol oldu. Dardanel geliyor. Tabii ikinci penaltının ikincisi atarsa eşitlik devam edecek. Atamazsa Bakırköy Yenimahalle bir adım öne geçecek ama futbol tarihinde çok şeyler var.
Evet, Çanakkale Dardelen geldi. Münevver dikkatli. Geldi. Evet, gol oldu. İkinci penaltılarda eşitlik var. Bakırköy Yenimahalle geliyor. Üçüncü penaltılar atılacak.
Atmasını istiyorum sadece.
Aleyna sende.
Sinecan. Sinecan.
Atamıyor.
Geldi. Evet. İkinci penaltıyı kaçırdı Yenimahalle. Çanakkale Dardelen geliyor.
Ayşe garanti, garanti haydi.
Evet, atarsa Çanakkale avantajlı duruma geçecek. Münevver dikkatli. Out'a gitti, evet. Eşitlik devam ediyor penaltılarda. Şimdi dördüncü penaltılar atılacak. Heyecan dorukta. Evet, dördüncü penaltılar için Melike yanılmıyorsam geliyor. Bu isimleri hep karıştırıyorum. Geçen de oyuna girdi. 2 saat ona şey dedim. Bizim Dilara, Dilara dedim. Tabii ikisi de böyle çok iyi futbolcular. Onun için pek isim şey yapmak istemiyorum. Evet. Dördüncü penaltılar atılıyor. Evet, çok güzel bir penaltı. Çanakkale kalecisi aslında köşeyi sezdi. Hamlesini de yaptı ama ulaşamadı topa. O kaleciyi de tebrik edelim çünkü onu sezmek de önemli bir durumdur. Evet, bir geliyor. Topun başına dördüncü penaltıların ikincisi atılıyor. Atarsa gene eşitlik olacak yanılmıyorsam, hani bayağı bir, ama atamazsa Yenimahalle Avantajlı duruma geçecek. Tabii bütün liste Sayın Hocamız da, biz yanlış da söyleyebiliriz. Onun için rahat konuşuyoruz. Geldi. Evet, güzel bir penaltı oldu.
Senin var ya ayağının altını öperim senin.
Güzel bir penaltı oldu. 5. penaltılar geliyor.
Atamayacak Sergül atacak şimdi.
Şimdi burada da eşitlik bozulmazsa bu 5. penaltılarda seri penaltılara geçilecek. Yani çok, tabii ben bile çok heyecanlıyım ki futbolcu kızlarımızı telaffuz edemiyorum. Yani atması gerekiyor. Evet, çok estetik, çok güzel bir penaltı. Ayak içi böyle. Şimdi kaptan geliyor. Yani yanlış hesap etmiyorsam atması gerekiyor. Atamazsa Yeni Mahalle turu geçecek. Dediğim gibi Sayın Hocamız da liste ama öyle yanılmıyorsam hep beraber izleyeceğiz. Tabii heyecan dorukta.
Şu an durum eşit değil mi? 2-3 şu an ikisi atamadı, 2-2 şu an. 1-0 geride miyiz? 3-1 geride miyiz?
Evet, gol oldu. Eşitlik bozulmadı. Şimdi seri.
Aferin Sergül. Bravo.
Bravo Sergül.
Evet, biraz sırayı karıştırdık. İzliyoruz. Bakırköy Yenimahalle geliyor.
Devam mı?
Evet, şu anda bu 5. penaltının ikincisi.
Aleyna bizi çıldırt.
Gelmiş. Evet, izliyoruz.
Aleyna tarihe geç.
Çok güzel bir penaltı. İzledik, muhteşem bir penaltı. Evet, Dardanel geliyor Çanakkale.
Hemen sakin köşeye. Köşeye. Yerden.
Evet, gol, güzel bir penaltı izledik. Ters köşe. Zeliha geliyor.
Atamıyor, atamıyor.
Aleyna şöyle bir köşe çeksin, bir köşe. Bir köşe çeksin, oraya atlasın.
Çok kötü. İkide bir yaptı geçen sene kanka. İki kere penaltı yaptı, ikide bir yaptı.
Eso, haydi kurban. Sema geç geç.
Atamıyor.
Hadi Aleyna!
Atamıyor.
Çanakkale'ye heykelini dikeceğim hadi!
Bilmez o. Bilmiyor. Bilmez o, atamıyor Aleyna. Atamıyor.
Çok güzel bir penaltı daha izledik.
Kendin gibi.
Ya bu çok saçma ama ya. Artık dolu ya.
Evet, Çanakkale geldi. Evet, gol oldu.
Esra! Bravo Esra! Aleyna! Hadi Aleyna hadi! Hadi kızım!
Fatma, okeysin.
Aleyna sana güveniyoruz.
Burada.
Hocam hocam geri hocam.
Aranızda konuşun.
Evet, heyecanla izliyoruz.
Aleyna iyi izle! Dışarıda!
Çok güzel bir penaltı. Evet, heyecan dorukta.
Fatma!
Çok güzel penaltı izledik.
Haydi Fatma haydi.
Evet. Ters köşe.
Esra abla orayı canlan.
Evet, Bakırköy Yenimahalle Defne geliyor. Heyecanla izliyoruz.
Defne geldi. Evet, kaleci çıkardı. Tabii futbolda olur, her şey doğal. Tabii ki üzülmene gerek yok Defne. Futbol bu.
Haydi Funda!
Evet, 17 numara Funda geliyor Çanakkale'de.
Haydi Funda! Haydi! Haydi Funda!
Evet, bütün sezonun yükü bu futbolcu kardeşimizde Çanakkale adına.
Atıyoruz atınca gel. Tamam attı.
Geldi. Muhteşem bir kurtarış. Münevver'den muhteşem bir kurtarış. Muhteşem bir kurtarış. Tebrik ederim. Evet, şimdi birebir atılıyor penaltılar zaten. Şimdi yine birebir. Muhteşem bir kurtarış. Tebrik ederim.
Vallahi yazıklar olsun, billahi yazıklar olsun ya. Bir de batacaksın ya.
Elif geliyor. Elif Mutlu. Hani belki kadın futbolunu yeni görüp takip edenler olabilir. Zaten kendisi çok iyi bir futbolcu. Milli takımda oynuyor. Çok klas, kaliteli bir futbolcu. Şimdi penaltıyı da izleyeceğiz.
Sağ 90'a vurmaya çalıştı.
Haydi haydi haydi. Hadi şimdi bir daha kurtar.
Elif geliyor.
Hadi kurtar.
Çok soğukkanlı böyle çok güzel bir gol attı. Evet, şimdi Çanakkale geliyor. İlk penaltıyı Yenimahalle atmıştı yanılmıyorsam. Atamazsa turu birinci lige daha Yenimahalle çıkacak diye düşünüyorum ama liste hocamız da tabii.
Sol tarafı köşeye yuvarlayacaksın topu ya.
Evet.
Haydi Sude!
Sakin kızım. Sakin.
Evet geldi. Evet gol oldu. Gol oldu. Münevver köşeyi sezdi. Köşeyi sezdi. Hamlesini de yaptı ama dokunamadı. Köşeyi sezdi. Evet tüm futbolcular bitti. Kaleciler atıyor. Kaleciler atıyor. Şu an izleyeceğiz. Münevver geliyor. Out attı. Şimdi Dardalen atacak. Çanakkale atacak. Şu anda bir avantaj ele geçirdi Çanakkale.
Aleyna sakin. Sakin kızım. Haydi kızım sakin.
Aleyna biraz geri.
Evet Aleyna kaleci topun başında.
Elleme.
Evet Münevver yine muhteşem çıkardı. Tam köşelerden böyle çıkardı. Bütün futbolcular bitti. Evet en başa döndük. Sultan ilk penaltıyı atmıştı. Kaptan kaçırmıştı.
Değişemiyor mu? Haydi Sinem!
Şimdi izliyoruz.
Atamadı, atamadı. Atamadı!
Attı evet tam köşeye gönderdi Sultan. İkinci penaltısını.
Evet. Eşitlik var.
Tamam, dönüş geliyor, dönüş geliyor. Dur, dur, dur. Kaçırdan bitti ya, ne olur ya.
Zeliha topun başında.
Tamam, bitiyor mu? Yoksa şey mi Atıyorsun.
Bitiyor, biz atarsak bitiyor, kazanıyoruz abi. Kaçırıp biz atarsak kazanıyoruz.
Tamam. Şimdi oldu.
Haydi Aleyna!
Hadi Aleyna, ne olur Aleyna, ne olur Aleyna.
Çok
Evet, Zeliha çok köşeye yine güzel penaltı attı. Evet, Gül geliyor. İstanbul'dan tanıdığım, izlediğim bir futbolcu. Balcılar Evren'den. Sema ile beraber izliyordum. O da Balcılar Evren'de oynuyordu. Evet.
Böyle bir şey görmedim ben.
Haydi Gül!
Avuta attı. Birincilik hayırlı olsun Bakırköy Yeni Mahalle'ye. Tebrik ederiz. Çok müthiş bir mücadele izledik. Tabii futbolda biri sevinir, biri üzülür. Bakırköy Yeni Mahalle seviniyor. Çanakkale Dardelen çok büyük, müthiş bir mücadele verdi bugün. Tabii üzüldüler. Ama futbolda hepsi doğal, hepsi futbolun içinde olan. Evet, hocalarımız da birbirini tebrik ediyor. Tabii ki olay budur.